Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Tam yüz bir yıl önce Atatürk, Kurtuluş Savaşı ile kazanılan bağımsızlık, ulusun egemenliğine dayanan yeni bir yönetim biçimi olan Cumhuriyet'in temellerini atmıştır.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Hukuktan eğitim sistemine, sosyal hayattan ekonomi alanına kadar birçok reform gerçekleştirilmiştir. Bu reformlar Türkiye'nin çağdaş bir devlet olma hedefinin temel taşlarını oluşturmuştur.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Cumhuriyet Bayramı her yıl yirmi dokuz Ekim'de coşkuyla kutlanarak bu önemli tarihin anlamı ve önemi genç nesillere aktarılmaktadır. Bugün yalnızca bir yönetim biçiminin değişimi değil, aynı zamanda ulusun bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin dönüm noktasıdır.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.